Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir K P S S'ye dair bir tarih denemesi çözeceğiz ve bu denemede toplamda yirmi yedi soru çözeceğiz arkadaşlar. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve önermeyi sakın unutmayın. Bunun yanı sıra hemen yanınızda bir kalem kağıt hazırlayın. Soruların yanında vereceğim ekstra bilgileri mutlaka kaydedin. İlk olarak arkadaşlar bakalım birinci sorumuzda bize ne diyormuş? Tarihte kurulan ilk Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda E seçeneğinde verilen Akşitler kutsal bölgelere hakim olan ilk Türk İslam devletidir. D'de yer verilen Karahanlılar Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. C'de yer verilen Karluklar ilk Türk İslam topluluğudur. yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda İslamiyet'i tanıyıp kabul etmişlerdir. B'de yer verilen Tuna Bulgarları ise Bulgarların Hristiyanlığı kabul eden koludur. Soruda bize sorulan tarihte kurulan ilk Türk topluluğu ise arkadaşlar A seçeneğinde verilen İskitlerdir. İskitleri Alper Tunga ya da dünyanın ilk kadın hükümdarı olan Tomris Hatun gibi bilgilerle de hatırlayabilirsiniz. Geldim ikinci soruya. Aşağıdaki Orta Asya kültür merkezlerinden hangisi Türklerin en eski kültürü olarak bilinmektedir? Seçeneklere baktığımızda A'da yer verilen Anav Orta Asya'nın en eski kültürüdür. Bakın dikkat edin, soruda bana Türklerin en eski kültürünü sormuş ama Anav Orta Asya'nın en eski kültürü. Şuradaki ana kelimesinden aklınıza gelsin. C'ye baktığımızda Karasu'yu görüyoruz arkadaşlar. Karasuk Orta Asya'da demirin işlendiği kültür bölgesidir. D'de yer verilen Tagar Orta Asya'nın en modern, günümüzde en yakın kültür bölgesidir. E'de yer verilen Andronova ise Orta Asya'daki en geniş kültür merkezidir. Sonundaki ovadan aklınıza gelsin. Soruda bize sorulan Türklerin en eski kültürü ise B seçeneğinde yer verilen Afanasyevo'dur. Hemen geçtim diğer soruya. Türk tarihinde sultan unvanını ilk defa kullanan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar sakın unutmuyoruz. Türk tarihinde sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Fakat sorular bana Osmanlı Devleti tarihinde sultan unvanını kullanan ilk kişiyi sorarsa cevabım Orhan Bey olacak. İkisini sakın karıştırmayın. Türk tarihi derse Gazneli Mahmut, Osmanlı tarihi derse Orhan Bey diyeceğim. Hemen geçtim yeni soruya. Averroes olarak adlandırılan ve felsefe, matematik, tıp gibi alanlarda çalışmalar yapan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar Harezmi'yi biliyoruz. Harezmi cebrin kurucusudur. İbn Sina'yı biliyoruz. Avicenna olarak bilinmektedir. Bunun yanı sıra El Kanunül Fit Tıp eseri vardır. C'de yer verilen Biruni ise arkadaşlar Gazneli Mahmud'un sarayımın en değerli hazinesisin diyerek nitelediği kişidir. Farabi ise El Farabius olarak bilinmektedir. Kitabül Musiki, El Medinetül Fazıla gibi eserleri vardır. Soruda bana sorulan Averroes olarak bilinen kişi ise D seçeneğinde verilen İbn Rüşd'tür dostlarım. Geçtim yeni soruya. Osmanlı Devleti'nde devletin ferdin malına el koymasına aşağıdaki isimlerden hangisi verilir denmiş. Baktığımda Berat, Osmanlı Devleti'ndeki atama belgesine verilen isimdir. Ferman, padişahın emirlerini içeren belgedir. D'de yer verilen kulluk hakkı, padişahın kapı kulu ordusunda bulunanları öldürme yetkisine ya da onların sahip olma yetkisine verilen isimdir. E'de yer verilen icazetname ise dostlarım Osmanlı Devleti'nde medreselerden mezun olanlara verilen bir diplomadır. Soruda bana sorulan ferdin malına el koyma ise B seçeneğinde yer verilen müsadere usulüdür arkadaşlar. Geçtim hemen yeni soruma. Osmanlı Devleti'nde ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişah ve ordunun başında sefere çıkan son padişah aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir denmiş. O zaman şunları bileceğim. Ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişah ikinci Selim'dir arkadaşlar. Yani Sarı Selim'dir. Ordunun başında sefere çıkan son padişah ise ikinci Mustafa'dır dostlarım. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneği olacak. Geçtim hemen yeni soruya. Osmanlı Devleti'nde tezhip sanatı ile uğraşan kişilere ne isim verilir diye sorulmuş. Tezhip altınlamak, yaldızlamak anlamına gelir arkadaşlar ve bir nevi kitap süsleme sanatıdır. Tezhip sanatı ile uğraşanlara biz müzehip adını veriyoruz. Zaten kökleri de aynıdır arkadaşlar. Zeheb kökünden gelir bakın. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak. Burada mücellit ya da nakkaş olarak isimlendirilen ciltçilikle uğraşanlara ya da arkadaşlar minyatür sanatıyla uğraşanlara yer verilmiş. Özellikle baktığımızda minyatür sanatıyla uğraşanlara nakkaş adı verilir. Güzel yazı yazma sanatı olan hat işiyle uğraşanlara hattat adı verilir. Bunun yanı sıra C seçeneğinde verilen müzehip de bizim için son derece önemli bir bilgidir. Çıkma ihtimali vardır. Geçtim hemen yeni soruya. Aydınlar Savaşı olarak da bilinen savaş aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar Aydınlar Savaşı'nda biz pek çok okumuş öğrencimizi ya da okumakta olan öğrencimizi kaybettiğimiz için bu savaş Aydınlar Savaşı olarak isimlendirilmiştir. Bahsi geçen savaş Çanakkale Muharebeleridir. B seçeneğinde yer verilen Sakarya Meydan Muharebesi'nin diğer bir ismi ise Subaylar Savaşı'dır. Hemen geldim yeni soruya.
Tüm Müslümanları bir çatı altında tutmayı ve İslam dininin politikada kullanılmasını amaç edinen Panislamizm yani İslamcılık aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde Osmanlı Devleti'nin temel politikası haline gelmiştir diyor. Arkadaşlar burada söylenen panislamizm ya da diğer bir ifadeyle İslamcılık politikasını özellikle istibdat döneminde uygulayan padişahımız B seçeneğinde yer verilen ikinci. Abdülhamit'tir. Doğru cevap B seçeneğidir. Türk kadınına verilen siyasi hakların kronolojik olarak sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir denmiş. Arkadaşlar öncelikle benim buradaki şifremi bilmeniz gerekiyor. Buradaki şifremiz B M W arkadaşlar. Bakın B M W bir arabanız olsun ve onun plakası da sıfır otuz dört olsun. Bu şekilde baktığınızda belediye seçimleri bin dokuz yüz otuz yılında, muhtarlık seçimleri bin dokuz yüz otuz üç yılında, vekillik seçimleri bin dokuz yüz otuz dört yılında kadınlarımızda verilen seçme ve seçilme haklarıdır. Bu şekilde baktığınızda sıralamamız önce belediye, daha sonra muhtarlık, en son vekillik olacak. Dolayısıyla kronolojik olarak üç iki bir şeklinde gideceğiz. Cevabımız da A seçeneği olacak. Hemen geçtim yeni soruya. Topkapı Sarayı'nda bulunan ve devlet işlerinin görüşülerek divan toplantılarının yapıldığı yer aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Hemen bakalım. E seçeneğinde yer verilen Kasr-ı Ad, padişahın divanı izlediği yerdir. Seferli Odası Enderun Mektebi'nin bir bölüm, bölümüdür. C seçeneğinde yer verilen harem ise arkadaşlar sarayda yer alan bir okuldur arkadaşlar. Özellikle padişahın yakınında bulunan kadınların bulunduğu bölümdür. B seçeneğinde yer verilen Enderun ise Osmanlı Devleti'nin devşirmeleri devlet adamı olarak yetiştirmiş olduğu bölümdür. Soruda bana sorulan divan toplantılarının yapıldığı yer ve devlet meselelerinin görüşüldüğü yer A seçeneğinde yer verilen Birun'dur. Hemen yeni soruya geçtim. Osmanlı Devleti bürokrasi sınıfına dair verilen görevler ile bulundukları sınıf eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım arkadaşlar kalemiye. Özellikle şunu bilmeniz lazım. Kalemiye elinde kalem olanlar yani işi yazmak olanları kalemiye sınıfına alacağız. Seyfiye, seyf kılıç demektir. Elinde kılıç olanları ya da kılıç kullanmak zorunda kalanları seyfiye sınıfına alacağız. İlmiyeye ise ilimle uğraşanları, mesleği öğretmenlik ya da ilim olanları alacağız. Baktığımızda nişancı, e adamın işi yazmak çünkü padişahın tuğrasını çekiyor, kalemiye sınıfındadır. Baktığımızda defterdar, e Osmanlı'nın mali kayıtlarını tutuyor, elinde kalem var, kalemiye sınıfındadır. Sancak Bey, Osmanlı Devleti'ndeki sancakların yöneticisi. E bu adam halkı yönetmek için ve orada E, huzuru sağlamak için kılıç kullanmak zorunda, Seyfiye'yi alacağız. Müderris, e, öğretmenler ilimle uğraşmıyor mu? İlimi öğretmiyor mu arkadaşlar? Öğretiyor. O zaman ilmiyeye alacağız. Fakat D seçeneğinde yer verilen kazasker Osmanlı Devleti'nde kadı ve müderrislerin atamasını yapar. Dolayısıyla onu Seyfiye'ye değil ilmiye sınıfına almamız gerekiyor. Cevap D seçeneği olacak.
Hemen yeni soruya geldim. Bir boşluk doldurma sorusu arkadaşlar. Yukarıda boş bırakılan yerleri aşağıdaki seçeneklerden hangisi getirilirse doğru olur diye sorulmuş. Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra İtilaf Devletleri grubuna savaştan ayrılan ilk devlet, İtilaf Devletleri grubunda savaştan ayrılan ilk devlet Japonya'dır arkadaşlar. Buraya Japonya'yı alacağız. Bu gruba son katılan devlet ise Yunanistan'dır arkadaşlar. O zaman baktığımızda İtilaf Devletleri'nde savaştan ayrılan ilk devlet Japonya, savaşa katılan son devlet ise Yunanistan'dır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Hemen geçtim yeni soruya. Dünya tarihinde ilk kez hangi savaşta savaş uçağı kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar dünya tarihinde savaş uçağının kullanıldığı ilk savaş Trablusgarp Savaşı'dır. Ve Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk savaşmıştır. Bu savaşta gözünden yaralanmıştır. Binbaşılık rütbesine yükseltilmiştir Mustafa Kemal Atatürk bu savaşta ve gazeteci Şerif Bey adıyla gizli yollarla buraya katılmıştır. Hemen geldim yeni soruma. Birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde önemli etkenlerden biri olan olay aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar birinci Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan edildi ve yine aynı yıl, bakın yine aynı yıl arkadaşlar B seçeneğinde yer verilen Tersane Konferansı yapıldı. Tersane Konferansı'nda Balkan bunalımı üzerine konuşuldu. Dolayısıyla Tersane Konferansı'nın yapılması birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesini hızlandırmıştır. Ona etki etmiştir. Cevabım B seçeneği olacak. Yeri gelmişken hemen bahsedeyim. Revar görüşmeleri de ikinci Meşrutiyet'e etki etmiştir. Hemen geldim yeni soruma. Amasya Genelgesi ile ilgili bir iki üç demiş. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Saraydüzü Kışlası'nda imzalanmıştır. Evet doğrudur. Saraydüzü Kışlası'nda imzalanıyor ve arkadaşlar burada e, Amasya Genelgesi'ni kaleme alan isim Cevat Abbas'tır. İkinci öncüle bakalım. Kurtuluş Savaşı'nın amaç, gerekçe ve yöntemi açıklanmıştır diyor. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Bunu da alacağız. Doğru cevap arasına bir ve iki kesin olacak. Temsil heyeti kurulmuştur diyor. Hayır arkadaşlar, bu bilgi yanlıştır. Temsil heyetinden ilk defa Amasya Genelgesi'nde bahsedilmiştir. Temsil heyetinin kurulduğu yer ise Erzurum Kongresi'dir. Dolayısıyla bir ve ikinin yer aldığı Ceyhan seçeneği doğru cevabım olacak. Hemen geldim yeni soruya. Aşağıdakilerden hangisi birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilemez diyor. birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarını biz arkadaşlar talim olarak kodluyoruz. Kronolojik olarak. Teşkilat-ı Esasiye'nin kabul edilmesi, Afgan Dostluk Anlaşması'nın imzalanması, Londra Konferansı'nın toplanması, İstiklal Marşı'nın kabulü ve Moskova Anlaşması'nın imzalanması şeklinde baktığınızda zaten seçenekler ortaya çıkıyor. Tekalif-i Milliye emirleri arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce, Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra yayımlanmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Yeni soruya geldim. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh ise bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez diyerek Türk askerine tarihi bir emir veren Mustafa Kemal Paşa bu emrini hangi savaş sırasında vermiştir diye sorulmuş. Arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa bu emrini Sakarya Meydan Muharebesi sırasında veriyor. Bakın Sakarya Meydan Muharebesi'nde Mustafa Kemal Atatürk dünyada ilk kez yüzeysel savunma stratejisini uygulamıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Aynı zamanda Büyük Taarruz'da verdiği emir ise ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri olmuştur. Hemen yeni soruya geçelim. Misak-ı Milli'den verilen tavizler ve tavizlerin verildiği antlaşmalar aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar, Batum Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizdir. Moskova Anlaşması'yla taviz olarak verilmiştir. Hatay Misak-ı Milli'den ikinci tavizdir. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması'yla taviz olarak verilmiştir. Musul Misak-ı Milli'den verilen son tavizdir. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması'yla Misak-ı Milli sınırları dışında kalmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak. Hemen geçtim yeni soruya. Lozan Konferansı'nda yukarıda verilen konulardan hangilerinde bir sonuca ulaşılamamıştır diyor. Arkadaşlar kapitülasyonlar kesin ve net olarak kaldırıldı. Yani bir sonuca ulaşılmış. Ermeni yurdu kesin olarak reddedildi. Bir sonuca ulaşılmış. iki ve üç olan her şeyi eleyeceğim. Fakat arkadaşlar birinci öncülde verilen Irak sınırı konusunda uzlaşılamadı. Dolayısıyla bu sorunun çözümü daha sonrasına bırakıldı. Daha sonra da bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması ile çözülecek ve Irak, yani Irak'ta bulunan Musul, Misak-ı Milli'den verilmiş üçüncü taviz olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak. Hemen geldim yeni soruya arkadaşlar, bakalım yeni soruda ne diyor bana? Musul sorunu sebebiyle Türkiye Cumhuriyeti'ni zor durumda bırakmak isteyen İngiltere yukarıda verilen isyanlardan hangisinin çıkmasında etkili olmuştur diyor. Bakalım arkadaşlar, Nasturi ayaklanmasının çıkmasında etkili oluyor İngiltere. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni zor durumda bırakarak Musul'u almak istiyor. Şeyh Said isyanının çıkmasında da yine etkili oluyor. Fakat arkadaşlar İngiltere'nin milli aşiretinin çıkması, yani bu isyanın çıkmasında herhangi bir etkisi yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve ikinin yer aldığı B seçeneğidir. Geçtim hemen yeni soruya. Yukarıda verilen antlaşmalardan hangisinin imzalanmasında İtalya'nın saldırgan tutumunun etkili olduğu söylenebilir? Montreux Boğazlar Sözleşmesi hem İtalya etkili arkadaşlar hem de Almanya'nın saldırgan tutumları etkilidir.
Bir kesinlikle doğru cevap içerisinde olacak. Akdeniz Paktı arkadaşlar, Akdeniz'de yayılmacı bir politika izlemeye çalışıyor İtalya. Hatta bizim deniz adını verdiği Mare Nostrum politikası var. Bu da etkili olmuştur Akdeniz Paktı'nın imzalanmasında. Sadabat Paktı'nın imzalanmasında yine hem Almanya'nın hem de İtalya'nın saldırgan tutumu etkilidir. Dolayısıyla bu antlaşmaların yapılmasında İtalya'nın et, hepsinde etkisi vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Hemen yeni soruya geçelim. Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesini ve yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı diller boyundurluğundan kurtarmalıdır sözü aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar, burada yabancı unsurların çıkarılmasından, millileşmeden bahsediliyor. Millileşme varsa, bağımsızlık varsa bizim cevabımız milliyetçilik olacak. Doğru cevap C seçeneğidir. Hemen yeni soruya geldim. Yukarıda verilenlerden, verilenlerden hangileri Atatürk dönemi Türk dış politikasının esasları arasında gösterilemez diyor. Arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk gerçekçi bir adamdır. Dolayısıyla onun bu görüşü Türk dış politikasını da etki etmiştir. Gerçekçilik vardır. Ama bize olmayanları soruyor. Dolayısıyla bir olanları eliyoruz. Akılcılık da vardır arkadaşlar. Akla yatmayan bir şeyin uygulanabilirliği zaten söz konusu değildir Türk dış politikasında. İki olanları da sileceğiz. Fakat arkadaşlar üçte yer verilen yayılmacı bir politika yoktur Mustafa Kemal Atatürk döneminde. Türk dış politikasında yayılmacı, sınırları genişletme alanında bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olacak. Geçtim hemen yeni soruya. A B D tarafından yayımlanan ve S S C B tehdidi altındaki ülkelere mali yardım yapmayı amaçlayan belge aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar bakalım. Schuman planı. Schuman planının zaten bu aşamada bir etkisi yok. Bu daha sonra da etki edecek ve Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun temeli olacak. Truman doktrini mali de var ama burada askeri bir yardım da söz konusu. Bunun yanı sıra baktığımızda D seçeneğinde verilen Eisenhower doktrininde de sadece mali bir yardım söz konusu değil. E seçeneğinde yer verilen ASEAN'da da yine mali bir yardım söz konusu değildir. Fakat C seçeneğinde yer verilen Marshall Planı S S C B tehdidi altındaki devletlere mali yardım yapmayı amaçlayan bir plandır. Cevabımız bu yüzden Marshall Planı olacak. Yeni soruya bakalım. Fidel Castro ve Che Guevara önderliğinde Moncada Kışlası isyanı ile başlayarak Batista diktatörlüğünün yıkılıp komünizmin kurulduğu ülke aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aklımızda Fidel Castro deyince, Che Guevara deyince, Moncada Kışlası deyince, Batista diktatörlüğünün yıkılması deyince Küba gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak. Gelelim yeni sorumuza ve son sorumuza. Cep Herkülü olarak bilinen ve halterde sekiz kez dünya şampiyonu olan, kırk altı kez dünya rekoru kıran kişi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sorusu da e, gelebilir arkadaşlar. Muhtemel bir soru adayıdır ve filmi de yapıldı. Aynı zamanda A P O da bu konu için bir şarkı yazdı. Sizler de biliyorsunuz.
Cevabımız Naim Süleymanoğlu'dur. Naim Süleymanoğlu bizim için son derece önemli bir bilgidir. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Birlikte başaracağız.